Buhar basıncını etkileyen faktörleri cins, sıcaklık, saflık olarak söyledikten sonra şimdi bir tane yorumumuz var. Yoruma bakalım. Pistonlu bir kabımız var. Piston bir yönünde veya iki yönünde hareket ederse nasıl değişiklikler, onunla ilgili bir yorumumuz var. Piston bir yönünde yani yukarı doğru hareket ederse sıvıdan gaza geçen molekül sayısı artacak ama birim hacimdeki H2O yani gaz tanecik sayısı değişmez. Neden? Çünkü birim hacimdeki tanecik sayısı N bölü V'den bulunuyor. Biz pistonu yukarı doğru kaldırdığımızda burada hacim fazlalaşıyor. Buna bağlı olarak sıvıdan gaza geçen molekül gaz moleküllerinde yukarıda boşluk olunca sıvı gaz haline geçiyor.
Başla.
Bu durumda gaz moleküllerinin sayısı da artıyor. N arttı, V arttı. İkisi aynı oranda arttığı için birim hacimdeki gaz molekülleri sayısı değişmez arkadaşlar. Gaz molekül sayısı artar, sıvı molekül sayısı azalır ama buhar basıncı değişmez. Neden? Çünkü buhar basıncını etkileyen faktörler nelerdi? Cins, sıcaklık, saflık. Cinste bir değişiklik yok, sıcaklıkta bir değişiklik yok, saflıkta bir değişiklik yok. O halde buhar basıncımız değişmez. Piston iki yönünde yani aşağı doğru hareket ederse, yani piston aşağı doğru indiğinde ne olacak? Gaz molekülleri sıkışacak, gaz sıvılaşacak. Gaz molekülleri sayısı azalacak, sıvı molekülleri sayısı artacak ama birim hacimdeki gaz molekülleri sayısı değişmeyecek. Neden? Yine N bölü V yazıyorum. Gaz molekül sayısı azalıyor çünkü sıvı hale geçiyor. Piston aşağı doğru indiği için hacim de azalıyor. İkisinde azalma olduğu için oran değişmeyecek ve buna bağlı olarak yine buhar basıncımız değişmeyecek. Çünkü cinste, sıcaklıkta ve saflıkta herhangi bir değişiklik yok dedikten sonra hemen bununla ilgili bir örneğimiz var. Evet, X sıvısı ve gazı ile CH4 gazı bu kap içerisinde dengededir. Kaptaki toplam basınç 300 mm civadır. X'in buhar basıncı 30 mm civadır. CH4 gazının bulunduğu hacim yarıya indirilirse son basınç ne olur? Şimdi burada bir maddenin X sıvısının sıvısı ve gazı birlikte ise burada bir buhar basıncından bahsedeceğiz demektir. Başlangıçta bu sistemdeki toplam basınç 300 mm civaya. Bu 300 mm civayı kim oluşturmuş? P buhar yani X'in buhar basıncı artı CH4 gazı birlikte 300 milimetrelik bir basınç oluşturmuşlar. Biz ne biliyoruz? X'in buhar basıncı 30 değil mi? Buraya 30 yazdık. PCH4 eşittir 300. Buradan CH4 gazının basıncı ne olacak? 270 mm civa. Peki ben neden sadece gazın basıncını buluyorum? Çünkü burada hacim değişimi var ve hacim değişiminden sadece gazın basıncı etkilenir. Buhar basıncı etkilenmez. Şu an hacim yarıya iniyor dediği için basınçtaki değişikliği bulma adına P1 V1 P2 V2'den CH4 gazının hacim yarıya indikten sonraki basıncını bulmaya çalışacağım. Başlangıçtaki basıncı 270, yarıya iniyor dediği için başlangıç hacmini 2V aldım.
Son durumdaki basıncını bilmiyorum. Hacim yarıya indiği için V aldım. V'ler birbirini götürdü. P2 540 mm civa. Bu nedir? CH4 gazının hacim yarıya indikten sonraki basıncı. Peki bitti mi? Kabın içindeki toplam basınç ne idi? Kimdi? P buhar artı Px demiştik. Pardon, PCH4 demiştik. Buharın basıncı 30, CH4 artık 540 oldu. O halde toplam basınç 570 mm civadır arkadaşlar. Direkt olarak hacim iki yarıya indiğinde basınç direkt olarak 300'den 600'e atlamadı da ne yaptık? Buhar basıncını çıkarttık. Gaz basıncının etkisini, hacim etkisini öğrendik. Daha sonra buhar basıncını tekrar ekledik. Evet, çarpma sayısı ile ilgili bilgi vermek istiyorum. Çarpma sayısı ile ilgili aslında çok fazla soru gelmiyor ama çok kısa olarak bir tane formül vermek istiyorum. Gazlar bulundukları kabın çeperlerine çarparlar. Biliyorsunuz gaz molekülleri sürekli birbirleriyle bulundukları kabın çeperlerine basınç uygularlar. Birbirlerine çarparlar. Çarpma sayısı hız ve madde miktarı arttıkça artar. Hacim ile çarpma sayısı ters orantılıdır. Başka bir ifadeyle N ile doğru, yayılma hızıyla doğru ama hacimle ters orantılıdır. Birkaç tane yorum yapacağız. Ondan sonra konumuza devam edeceğiz. Kapalı bir kabımız var. İçinde 4 gram helyum var. Ben bu kaba 4 gram helyum eklersem çarpma sayısında nasıl bir değişiklik olur? Şimdi bakıyoruz arkadaşlar. Helyuma helyum ilave ettim. O zaman yayılma hızında herhangi bir değişiklik olmayacak. Zaten kap kapalı. Bir 4 gram helyum vardı. Bir 4 gram daha helyum ekledim.
Başla.
4 gram helyum 1 mole karşılık geliyordu. Üzerine 4 gram daha helyum ekliyorum. Yani mol sayısını 2 katına çıkarıyorum. Mol sayısını 2 katına çıkarttığım için direkt çarpma sayısı 2 katına çıkar. Kapalı bir kapta 4 gram helyum var. Bu sefer mutlak sıcaklığı 2 katına çıkarıyorum. Şimdi molde bir değişiklik yok. Hacimde bir değişiklik yok. Sıcaklık 2 katına çıktığı için hız kök 2 katına çıkar. Hatırlıyorsanız hızla sıcaklık karekök olarak doğru orantılıydı. Hız kök 2 katına çıktığı için çarpma sayısı da kök 2 katına çıkacak. Yine kapalı bir kaptayım. 4 gram helyumu 16 gram CH4 ekliyorum. Dikkat edin, gazımız değişti. İçeride 1 mol helyum vardı. 1 mol CH4 ekledik. Şimdi ilk önce neyi yorumlayacağız? Bir kere burada benim için yayılma hızı önemli. Helyumun eması 4 arkadaşlar. CH4'ün eması 16. Hani karekökle ters orantılıydı ya. 1 bölü 4 karekökten dışarı çıktığı zaman ters orantı olduğu için bu 2 çarptığında bu 1 çarpacak. Yani 1 mol helyum 2 çarparsa 1 mol CH4 1 çarpar. İçeride zaten 1 mol helyum vardı. Yani 2 çarpıyordu. Dışarıdan gelen 1 mol CH4 de 1 daha geldiği için 2'den 3'e çıktı. Bu durumda çarpma sayısı 2'den 3'e çıktığı için 1,5 katına çıkmıştır biçiminde yorumlayabiliyoruz.
Evet. Devam edelim. Burada bir iki tane daha örnek var. Bunları artık siz yorumlarsınız. Bundan sonra kısmi hacime geçiyorum. Kısmi hacimden de aslında daha önce bahsetmiştik. Sağın ve solun basıncı birbirine eşit olduğu için arkadaşlar PV RT denkleminde basınç eşit, sıcaklık eşit, hacimle mol doğru orantılıdır. Kısmi hacimde bununla ilgili sorular var. Evet. Birinci kaptaki X gazı ile ikinci kapta 2 mol Y gazı başlangıçta dengededir. Burada 2 mol Y gazı varmış. Birinci kaba dışarıdan 5 mol X gazı eklendiği zaman birinci ve ikinci kabın hacmi ne olur? Şimdi bu iki tarafın basıncı birbirine eşit mi arkadaşlar? Yine klasik PV RT'mizi yazalım mı? Bütün sorular bundan çıkıyor. İki tarafın basıncı birbirine eşit. Sıcaklık aynı. Hacimle mol doğru orantılı mı? O halde 2V 2 mol gaz alıyorsa 3V 3 mol mü gaz alır? Peki ben dışarıdan 5 mol X gazı eklediğim zaman bu piston sağa doğru X kadar hareket eder mi? Çünkü gaz geliyor. Yeni gaz molekülleri pistonu ittirir. Ne yapacağım? N bölü V, N eşittir V'den N1 bölü N2 eşittir V1 bölü V2 eşitliğini yazacağım. 3 mol, 5 mol daha geldi, 8 mol oldu. Burası 2 moldu, 2 molü sıkıştırdık. Peki 8 molün hacmi 3V artı X mi oldu? Buranın hacmi 2V idi. X kadar bu tarafa geldiği için 2V eksi X oldu. Sadeleştirdim 4. İçler dışlar yapıyorum. 8V eksi 4x 3V artı X. Çektim bunu bu tarafa 5V. Çektim bunu bu tarafa 5x. X eşittir V oldu. Bu durumda demek ki V kadar sağa kayıyormuş. X'in hacmi 4V, Y'nin hacmi son durumda V olmuştur. Yine bir sonraki sorumuza bakıyoruz. Başlangıçta H2 ve helyum gazları arasındaki piston dengededir. Piston dediğimiz şu. M musluğu açılırsa helyum gazının hacmi ne olur? Bundan bahsediyoruz. Şimdi arkadaşlar aynı mantık. 2 atm 3 litre. Burası da 2 atm olmayacak mı? Kapalı çünkü burası. İki tarafın basıncı eşit. Şimdi ben musluğu açtığım zaman burada 12 mol gaz gelecek. Buradan 6 mol gaz var. Ben bu musluğu açtığım zaman 12 mol gaz buraya mı geçiş yapacak? Bu piston x kadar sağa mı hareket edecek? Bakalım. Yine yukarıdaki formülün aynısı. N1 bölü N2 V1 bölü V2. 6 vardı, 12 geldi, 18 oldu. 2 çarpı 3 burada zaten 6 mol var. Buranın hacmi, bakın şu tarafın hacmi ne oldu? Burası 4 litre. Burası 3 litre 7. X kadar sağa kaydı 7 artı x. Burası 3 litreydi. X kadar sola kaydı 3 eksi x. Sadeleştirdim 3. İçler dışlar. 9 eksi 3x 7 artı x. Çektim bunu bu tarafa. 9 eksi 7 x artı 3x 2 eşittir.
İki tarafı 4'e bölersek x eşittir 0,5. Demek ki 0,5 litre sağa kayacak. Bu durumda helyum gazının basıncı 3'tü değil mi? Helyum gazının hacmi ne olur diyor. 6 3 litreydi. X kadar kaydığı için 3 eksi 0,5'ten 2,5 litre olacak son durumda hacmi arkadaşlar. Evet. Gazların aktarılması. Aktarma sorularında her zamanki gibi mol sayısının PV eşit olduğunu bilelim yeter. Aktarılan gaz tabii ki mol olmak durumunda. Sabit sıcaklıkta A kabındaki gazın yarısı B kabına aktarılırsa A ve B kaplarının son basınçları ne olur? Şimdi arkadaşlar burada 4 çarpı 3'ten 12 mol gaz var. Miktarım 12 mol. 2 çarpı 3'ten 6 mol gaz var. Ben bu musluğu açıp bu gazın yarısını buraya aktarırsam, 6 mol aktarırsam burada son durumda ikinci kapta kaç mol gaz olur? 12 mol. Biz ne biliyoruz? P çarpı V eşittir N midir? Basıncım 2. Pardon, özür dilerim. Hacmim 3 değişmez ama basıncım değişir. Toplam mol sayım ne oldu? 12. P eşittir 4 ATM olur. Bu ikinci kabın basıncı. Peki birinci kabın basıncı yani A'nın basıncı ne olur? Yine P çarpı V eşittir N'den 12 idi. 6'sı gitti, 6 kaldı. Hacim değişmez 3. Basınç ne olacak? A'nın 2 ATM olur. Evet. Musluklu sorularda arkadaşlar eğer dışarının basıncı içeriden daha büyükse siz musluğu açtığınızda dışarıdan içeri gaz girişi olacaktır. İçerinin basıncı dışarıdan daha büyükse en musluğunu açtığınızda içeriden dışarıya gaz çıkışı olacaktır. Gazlar daima gaz molekülleri yüksek basınçtan düşük basınca doğru hareket ederler. Bu grafikler arkadaşlar biraz ters, en son yazdım bu grafikleri. Daha önce anlattığım kimya gaz yasaları ile ilgili denklemler PV, PT, PT. Bunların hepsini zaten daha önce vermiştim. Şimdi toplayarak hepsini birlikte bir kere daha alt alta sıralamış olalım. Evet dedikten sonra şimdi bir iki tane örneğimiz var. Onları yapacağız ve konumuzu sonlandıracağız. Şekildeki V hacimli kapta bulunan X2 sabit sıcaklıkta tepkimesine göre ayrışıyor. X2'nin basıncı 70 artı 30'dan 100 santimetre civa mı? Ne diyor soru? Son basınç ne olur? Şimdi 1 mol girmiş, 2 mol çıkmış. 1 molün basıncı 100 santimetre civa ise 2 molün basıncı ne olacaktır? 200 santimetre civa. O halde son basınç 200 santimetre civa olacak. Civa seviyeleri arasındaki fark ne olur?
Şimdi P eşittir P0 artı H mı? Benden bunu istiyor. P kaç olacak? 200. P0 kaç? 70 artı H'tan H eşittir. Civa seviyeleri arasındaki fark 130 santimetre olacak. Ve C şıkkı. Civa seviyesi B kolunda kaç santim yükselir? Buraya A kol, buraya da B kol demeliydim. Şimdi arkadaşlar bir önceki şıkla bu şık arasında fark var. Biz az önce buradaki toplam yükselmeyi 130 bulduk. Ama benden ne istiyor? B kolundaki yükselme kaç olacak diye soruyor. Şimdi bakın, başlangıçtaki yükselme ile son durumdaki yükselme aynı kolda olursa aradaki farkı alırsınız. Şöyle diyeyim, yükselme. 130 son durumdaki yükselme. Daha önceki yükselme 30. İki kol olduğu için 2'ye bölerim. 50 santim B kolunda yükselir diyebilirim. Eğer ilk yükselme sağda, sol yükselme sol uçta oluyorsa ikisini toplarım. Ama ikisi aynı yönde oluyorsa farkını alarak civa seviyesi arasındaki farkı bulabilirim. Şekilde 20 santimetre hacim kaplayan Y gazının hacmi 5 santimetreye düşecek şekilde X gazı üzerine helyum gazı eklenmektedir. Son durumda birinci kabın basıncı ne olur? Şimdi X gazının basıncı 40 mı? Peki H artı neye eşit? 40 eşittir H artı PY mi? H yüksekliği 10. Demek ki başlangıçta Y gazının basıncı kaçmış? 30 santimetre civa. Yani hacmi 20 santimetre iken Y gazının basıncı 30 santimetre civaymış. Bu durumda ne yapıyorum? P1, V1, P2, V2 biliyorsunuz hacim değişecek. 30 çarpı 20 eşittir. Son durumda 5'e düşüyormuş hacim. Basınç ne olur? Sadeleştirirsem 4. Demek ki son durumda 120 santimetre civa olacak Y gazının basıncı. X gazının basıncı, burada Y gazının basıncı 120 artı H yüksekliği var 10. Ne olacak? 130 santimetre civadır. Evet arkadaşlar, gaz konusunun sonuna geldik. Umarım anlaşılmıştır anlattığım konular. Yine anlamadığınız herhangi bir şey olursa beni şuraya yazdığım numaradan arayabilirsiniz. Teşekkür ederim. Kolay gelsin. İyi çalışmalar.